Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde onuncu sınıfın altıncı ünitesinde bulunan dil bilgisi kurallarını en ince ayrıntısına kadar bol bol örneklerle ele alacağız. Bu ünitede işleyeceğimiz dil bilgisi kuralları aslında İngilizcenin temelinde olan, aslında İngilizcenin temelinde olan en çok kullanılan dil bilgisi kurallarıdır. Bu üniteyi iyi bir şekilde çalışırsanız günlük hayatta İngilizce konuşurken de bu dil bilgisi kurallarını kullanabilirsiniz. Eğer bu konuları bol bol pratik yapmak istiyorsanız, alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa bu ünitedeki dil bilgisi kurallarına başlıyoruz. İnsanlardan bir şey rica ederken can you ya da could you ifadelerini kullanabilirsiniz. Bu soru kalıpları çevremizdeki insanlardan bir şey rica ederken kullanabileceğimiz ifadelerdir. Peki ikisi arasındaki fark nedir? Can you ifadesi daha samimi bir ifadedir. Eğer çevrenizde bulunan insanla aranızda samimi bir ilişki varsa can you sorusunu kullanabilirsiniz. Ama çevrenizde bulunan insanlarla daha mesafeliyseniz, bunlarla daha resmi konuşmanız gerekiyorsa could you ifadesini kullanabilirsiniz. Could you ifadesi aslında günlük hayatta could you diye okunur. Bu yüzden bu ifadeyi filmlerde, dizilerde, hatta şarkılarda could you şeklinde görürsünüz. Örnekleri inceleyelim. Can you lend me some money please? Bana biraz para borç verebilir misin lütfen? Karşımızdaki insandan bir şeyi rica ederken can you ifadesini kullanabiliriz. Could you please give me a hand? Bana yardım edebilir misiniz lütfen? Bir şeyi rica ederken eğer resmi olacaksa could you sorusunu kullanabiliriz. Can you do the laundry this weekend? Bu hafta sonu çamaşırları yıkayabilir misin? Could you please close the door? Kapıyı kapatabilir misiniz? Gördüğünüz gibi bu iki ifadeyi de birinden bir şey rica ederken kullanabiliriz. Eğer birisi sizden bir şey rica ettiğinde olumlu bir yanıt verecekseniz certainly diyebilirsiniz. Kesinlikle ya da of course, elbette. Eğer olumsuz bir cevap vermek istiyorsanız no, sorry diyebilirsiniz. Hayır, üzgünüm ya da sorry, I can't, üzgünüm, yapamam. I am busy, ben meşgulüm ya da I would like to but, isterim ama dedikten sonra gerekçenizi söyleyebilirsiniz. Bu şekilde de sizden rica edilen bir şeyi reddedebilirsiniz.
Bu dersimizde if clause yapılarını işleyeceğiz. Yani koşul cümlelerini. If clause cümleleri bir durumun diğer bir duruma bağlı olduğunu göstermek için kullanırız. If, Türkçe'de eğer anlamına gelir. Eğer şöyle olursa sonucunda da böyle olur gibi bir anlam katar. If clause cümleleri şart, koşul cümleleridir. Bir eylemin meydana gelmesi için gerekli şartın olması anlamını katar. If'in bağlı bulunduğu cümleye koşul cümlesi denir.
Koşulun gerçekleşmesi halinde oluşan sonucu ise main clause yani ana cümle denir. Eğer biz cümlelerin başına if ile başlayacaksak if'li cümlelerden sonra virgül kullanıp ikinci cümleyi yazmalıyız. Yani iki cümle arasında kesinlikle virgül kullanılmalıdır. If'li cümlelerin genel mantığı budur. Şimdi ise if clause'ların çeşitlerini görelim. İlk göreceğimiz if clause çeşidi type zero yani tip sıfır olan if clause cümleleridir. Type zero yani tip sıfır dediğimiz bu koşul cümlelerini genel doğruları ifade ederken kullanırız. Herkes tarafından doğruluğu kabul edilmiş kesin durumlar ve gerçeklerden söz edeceksek tip sıfır dediğimiz bu yapıları kullanırız. Cümle yapısı ise şu şekildedir. Hem if'in bulunduğu cümle hem de ana cümle dediğimiz main clause cümlesinde geniş zaman kullanılır. Yani present simple tense. Bunu tablo halinde inceleyelim. If clause'da başlıyorsak eğer, if'in bağlı bulunduğu cümlede present simple tense kullanılır, virgül kullanıldıktan sonra main clause dediğimiz ana cümle yazılır. Ve bu cümlede de yine present simple tense kullanırız. Eğer if'i ikinci tarafta yazmak istiyorsanız, yani cümleye if clause'a başlamayıp main clause'a başlamak istiyorsanız bu sefer virgül kullanmanıza gerek yoktur. Örnek cümleleri inceleyelim ve siz durumu daha iyi anlamış olun. If you drink cold water, you get sick. Eğer soğuk su içersen hasta olursun. Bu genel geçer bir doğrudur. Herkes tarafından kabul edilmiştir. If'in bağlı bulunduğu cümlede simple present tense yani geniş zaman kullanırız. Diğer tarafta ise main clause yani ana cümle dediğimiz sonucu bildiren cümlede ise yine aynı şekilde simple present tense kullanırız. Yani geniş zaman kullanılır. Dikkat ederseniz cümle if ile başladığımızdan dolayı ortada virgül kullandık. Bir başka örnek inceleyelim. If it snows, the roads get slippery. Eğer kar yağarsa yollar kayganlaşır. If eğer anlamına gelir ve cümlelere şart koşul bildirir. Bu cümle herkes tarafından genel geçerliği kabul edilmiş bir cümledir. O yüzden burada type zero, tip sıfır olan if çeşitlerini kullanırız. Bunu yaparken de her iki tarafta da geniş zaman kullanırız. Dikkat ederseniz if'in bağlı bulunduğu cümlede fiil s takısı aldı. Bunun sebebi ise he, she ve it öznelerinin geniş zamanda olumlu cümlelerde s takısıyla kullanılmasıdır. Diğer tarafta ise yollar kelimesi çoğuldur. Çoğul öznelerde geniş zamanda hiçbir ek almadan fiili aynen yazarız. Bir sonraki örneğe bakalım. If he doesn't tidy his room, his mom gets angry. Eğer o odasını toplamazsa annesi kızar. Eğer if'li cümleleri olumsuz yapacaksak he, she ve it öznelerinden sonra geniş zamanda olumsuz cümlelerde doesn't yardımcı eki kullanılır. Daha sonra fiili hiç karışmadan olduğu haliyle yanına yazarız. Diğer taraftaki ana cümleyi inceleyelim. Ana cümlede ise his mom, onun annesi she yani kız öznesidir. He, she, it öznelerinde geniş zamanda eğer cümle olumlu ise fiil s takısı alır. If it rains, the grounds get wet.
Eğer yağmur yağarsa yerler ıslanır. Herkes tarafından bilinen, genel geçerli olan bir durumdur bu. Bu yüzden bunu ifade ederken type zero yapısını kullanırız. Bunu yaparken de if'li cümle ve yanında bulunan ana cümlede simple present tense yani geniş zaman kullanırız. He, she, it öznelerine dikkat etmemiz gerekiyor. If'li cümleye göz atalım. If it rains, eğer yağmur yağarsa, it öznesinden sonra fiil olumlu cümlelerde s takısı alır. Diğer tarafta ise the grounds, yerler çoğul olduğu için çoğul öznelerde fiil hiçbir şey almadan olduğu haliyle kullanılır. Bu geniş zamanda önemli bir kuraldır. If clause yapılarının bir diğer hali ise tip bir yani tip bir dediğimiz koşul cümleleridir. Tip bir yapısında ihtimaller söz konusudur. Yani kesinliği belli olmayan ancak gerçekleşme veya gerçekleşmeme ihtimali bulunan durumlarda kullanılır. Tip bir cümlelerinde kesinlik söz konusu değildir. İhtimaller vardır. Gelecek zamanı ifade eder. Cümle yapısı şu şekildedir. If clause yani koşul cümlelerinde if'ten sonra present simple, present continuous, present perfect ya da present perfect continuous kullanılır. Diğer tarafta ana cümlede ise future tense ya da modals dediğimiz may, can, should gibi yapılar ya da emir cümleleri kullanılır. Örnek cümleleri inceleyelim. If you don't get off the tree, you will fall. Ağaçtan inmezsen düşeceksin. Bir ihtimal söz konusu. Ağaçtan düşme ihtimali var. Bunu anlattığımız için if clause'ların tip bir dediğimiz halini kullanırız. If'li cümleyi inceleyelim. If'li cümlede simple present tense kullanılmıştır. Geniş zamanda I, we, you ve they öznelerinden sonra negatif cümlelerde don't eki kullanılır. Daha sonra fiile hiç karışmadan olduğu haliyle yanına yazılır. Diğer tarafta ana cümlede ise ya gelecek zaman kullanılır, ya modals'lar kullanılır ya da emir cümleleri kullanılır demiştik. Bir başka örnek inceleyelim. If we have worked hard, we can finish the project. Eğer sıkı çalışırsak projeyi bitirebiliriz. If'in bağlı bulunduğu cümlede present perfect tense kullanılmıştır. Diğer tarafta ise modals yani can kullanılmıştır. Can cümlelere yapabilmek anlamı katar. Sıradaki örnek geliyor. It might break if you drop that glass. Eğer o bardağı düşürürsen kırılabilir. Dikkat ederseniz bu sefer if'li yapıyı ikinci tarafta kullandık. Bu yüzden virgül kullanmamıza gerek yoktur. Birinci tarafta yani main clause'da modals yapılarından might kullanılır. Might ihtimal katar, olabilir gibi anlamlara gelir. Diğer tarafta yani if'li cümlede ise bu sefer geniş zaman kullandık. Yani present simple tense. Bir sonraki örneğe bakalım. If your cousin doesn't leave the office, your surprise will not work. Eğer senin kuzenin ofisten ayrılmazsa sürprizin işe yaramayacak. If'in bağlı bulunduğu cümlede simple present tense, geniş zaman kullandık. Diğer tarafta ise gelecek zaman kullandık. Gelecek zamanın olumsuz halini kullanırken will'in yanına not ifadesini ekleriz. If you don't know how to swim, don't get into the river. Nasıl yüzüleceğini bilmiyorsan nehre girme.
If'in bağlı bulunduğu cümlede geniş zaman kullanılmıştır. Main clause dediğimiz ana cümlede ise emir cümlesi kullanılmıştır. Ana cümlelerde gelecek zaman, emir cümleleri ya da modals dediğimiz yapıları kullanabiliriz demiştik. Koşul bildiren bir başka yapı ise unless ifadesidir. Unless olumsuz bir anlam taşır. Bağlı bulunduğu cümle ise yapısal olarak olumludur. Cümlelere dıkça, dikçe, mazsan, mezsen gibi anlamlar katar. Çoğunlukla if clause yani koşul cümlelerinin type bir ve type sıfır halleriyle kullanılır. Örnekleri inceleyelim. Unless it is cold, I will go to the park. Eğer soğuk olmazsa ben parka gideceğim. Unless yapısı gördüğünüz gibi kendisi olumsuzdur ama cümle yapısal olarak olumlu bir cümledir. Diğer tarafta ise gelecek zaman yani will kullanılmıştır. Bir başka örnek inceleyelim. You can't get a job unless you have got experience. Eğer tecrüben olmazsa bir meslek edinemezsin. Unless yapısı if cümleleri gibidir. Eğer cümlenin başında kullanacaksak iki cümleyi birbirinden ayırmak için virgül kullanmalıyız. Ama bu cümledeki gibi ikinci tarafta kullanacaksak eğer virgüle gerek yoktur. Ana cümleyi incelediğimizde modals kullanılmıştır. Can't yapamamak anlamı katar. Diğer tarafta ise have got yani present simple tense kullanılmıştır. Geniş zaman. Unless the rain stops, we can't go sailing. Eğer yağmur durmazsa biz yelken açamayız. Unless yapısı mazsa mizse anlamı katar. Yani olumsuz şart cümleleridir. Unless'in kullanımı Type bir ya da Type sıfır dediğimiz if clause'lara benzer. Cümle kurulumunda tip bir ya da tip sıfır dediğimiz yapılar gibidir. Bu cümleyi inceleyelim. Unless the rain stops. Eğer yağmur durmazsa. Bu cümlede simple present tense, geniş zaman kullanılmıştır. Diğer tarafta ise yani ana cümlede we can't go sailing. Biz yelken açamayız. Burada ise bir modals kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi bu cümle yapısı if clause'ların birinci haline benzer. Yani type bir dediğimiz tip bir yapılarına benzer. Bir sonraki örneğe bakalım. Unless you hurry up, we will be late. Eğer acele etmezsen geç kalacağız. Unless olumsuz şart cümleleridir. Kendinden sonra geniş zaman kullanılmış, diğer tarafta ise gelecek zaman kullanılmıştır. Unless yapısını iyice kavrayabilmek için if'li cümlelerin tip bir ve tip sıfır hallerini de iyice anlamanız gerekiyor. Eğer bu konuyla ilgili pratik yapmak istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Bu dersimizde should yapısını işleyeceğiz. Should, kullanımı çok kolay ve çok yaygın olan bir yapıdır. Should'un kullanım alanları şunlardır. Birine bir tavsiyede bulunacaksak ya da öğüt vereceksek should yapısını kullanmalıyız. Should, bir işin yapılmasının iyi ya da doğru olduğunu bildirmek için kullanılır. Cümlelere meli, malı anlamı katar. Bence bunu yapmalısın. Bunu yapsan senin için iyi olur anlamlarına gelir. Should ifadesinin cümle yapısı şöyledir.
Öncelikle positive form yani olumlu cümle yapısını inceleyelim. I, you, we, they, he, she, it öznelerinden sonra should yapısı olduğu haliyle kullanılır. Yani öznelere göre hiçbir değişikliğe uğramaz. Bütün özneler de aynıdır. Should'dan sonra fiilin birinci hali kullanılır. Şimdi olumlu yapılarla ilgili örnek cümleleri inceleyelim. I have a fever. Benim ateşim var. You should have a rest. Sen dinlenmelisin. Bir tavsiyede bulunduğu için should yapısını kullanmalıyız. Should'dan sonra fiil hiçbir ek almadan olduğu haliyle kullanılır. Bir sonraki örneğe bakalım. She has a cold. O soğuk aldı. Bu kişiye bir tavsiyede, öğütte bulunacaksak should yapısını kullanmalıyız. She should go to the doctor. O doktora gitmeli. Should, meli malı anlamı katar. He has a sore throat. Onun boğazı ağrıyor. Buna bir tavsiyede bulunacağız. She should drink warm water. O ılık su içmeli. Should, meli malı anlam katar. Bir başka örnek inceleyelim. They should study more to pass the math exam. Onlar matematik sınavını geçmek için daha çok çalışmalılar. Bir tavsiyede, öğütte bulunduğu için burada should yapısını kullandık. She should call her grandmother. O büyük annesini aramalı. Today is her birthday. Bugün onun doğum günü. The weather is rainy. You should take your umbrella. Hava yağmurlu. Sen şemsiyeni almalısın. Birine bir tavsiyede bulunduğu için should yapısını kullandık. Negative form, olumsuz hal demektir. Should yapısını olumsuz bir şekilde kullanacaksak eğer shouldn't olarak kullanmalıyız. Shouldn't, bir şeyi yapmaman senin için iyidir. Bunu yapmamalısın anlamına gelir. Cümle yapısını inceleyelim. I, you, we, they, he, she ve it öznelerinden sonra shouldn't olarak kullanılır. Yeni öznelere göre hiçbir değişikliğe uğramaz. Shouldn't yapısından sonra fiilin birinci hali kullanılır. Örnekleri inceleyelim. She has a backache. Onun sırtı ağrıyor. Bu kişiye bir tavsiyede bulunacağız ve yapmamalısın diyeceğiz. She shouldn't carry heavy things. O ağır şeyler taşımamalı. Yapmamalısın demek için shouldn't yapısını kullanmalıyız. Bir başka örnek inceleyelim. He has an earache. Onun kulağı ağrıyor. Bu kişiye yapmamalısın deyip bir tavsiyede bulunacağız. He shouldn't listen to loud music. O yüksek sesle müzik dinlememeli. Shouldn't, yapmamalısın anlamı katar. I have the flu. Ben gripim. You shouldn't drink cold water. Sen soğuk su içmemelisin. Shouldn't, yapmamalısın. Her room is cold. Onun odası soğuk. She should not open windows. O pencereleri açmamalı. Bu örnekte dikkat etmeniz gereken şey şudur. Shouldn't yapısını should not olarak da uzun bir şekilde de yazabiliriz. Ama genelde kısaltılmış hali karşınıza çıkacaktır. Bir sonraki örneği inceleyelim.
Jack is fat. Jack kilolu. He shouldn't eat many hamburgers. O çok fazla hamburger yememeli. Shouldn't, yapmamalı. Question form, soru hali demektir. Eğer should yapısını kullanarak soru sormak istiyorsak şu kurallara dikkat etmeliyiz. Cümleye öncelikle should yapısıyla başlamalıyız. Ardından özneleri yazmalıyız. Özneleri yazdıktan sonra fiilin birinci halini kullanmalıyız. Dikkat ederseniz should ve özneler yer değiştiriyor. Böylece bir soru cümlesi elde etmiş olursunuz. Örnekleri inceleyelim. Should I take painkiller? Ben ağrı kesici almalı mıyım? Bu bir soru cümlesi olduğu için cümleye should ile başlarız. Ardından özneyi kullanır, daha sonra fiilin birinci halini yazarız. Eğer böyle bir soruya evet diye cevap vereceksek, yes, you should. Evet, sen yapmalısın demeliyiz. Should he eat junk food? O abur cubur yemeli mi? Soru olduğu için should ile başladık. Eğer bu sefer soruya hayır diye cevap vereceksek, no, he shouldn't. Hayır, o yememeli demeliyiz. Bu sefer no dediğimiz için shouldn't kullanmalıyız. Bir başka örnek inceleyelim. Should they do exercise? Onlar egzersiz yapmalı mı? Eğer yapmaları gerekiyorsa yes, they should. Evet, yapmalılar. Ama eğer yapmamaları gerekiyorsa no, they shouldn't. Hayır, yapmamalılar demeliyiz. Bu dersimizde had better yapısını inceleyeceğiz. Herhangi bir konuda tavsiye verirken yapsan iyi olur anlamında kullanılan had better, tavsiye edilen eylemin yapılmasının iyi olacağını vurgular. Yani bu tavsiyeye uymazsan sonucu kötü olabilir. Uyarsan sonucu iyi olur. Başka bir deyişle güçlü bir tavsiye anlamında kullanılır. Had better yapısının kullanımını birlikte inceleyelim. Positive form, olumlu hal demektir. Had better yapısını kullanarak olumlu cümle oluşturacaksak eğer şunlara dikkat etmeliyiz. Cümleye öncelikle bir özneyle başlarız. I, we, you, they, he, she, it. Öznelerden sonra had better yapısını kullanırız. Gördüğünüz gibi öznelere göre hiçbir değişikliğe uğramaz. Bütün özneler de aynıdır. Had better yapısını kısa halde de yazabiliriz. O da şu şekilde olur. Öznelerden sonra kesme işareti kullanır, D yazar, daha sonra better yapısını ekleriz. Bunlardan sonra kullandığımız fiil ise birinci haliyle kullanılır. Örnek cümleleri inceleyelim ve siz konuyu daha iyi anlamış olun. You had better take your umbrella with you today. Sen bugün yanına şemsiyeni alsan iyi olur. Kuvvetli bir tavsiyede bulunacağımız için had better yapısını kullanırız. Bundan sonra fiilin birinci hali kullanılır. Bir sonraki örneği inceleyelim. Zeynep had better brush her teeth before she goes to bed. Zeynep yatağa gitmeden önce dişlerini fırçalamalı. Fırçalasa iyi olur. Kuvvetli bir tavsiye vardır. Yapmasan sonucu kötü olur. Bu yüzden burada had better kullanmalıyız. Sıradaki örnek geliyor.
You'd better get a taxi or you will miss the flight. Bir taksi bulsan iyi olur, yoksa uçağı kaçıracaksın. Dikkat ederseniz bu öznede had better yapısını kısa haliyle kullandık. Özneden sonra kesme işaretini yazar, D harfini ekleriz. Daha sonra better ifadesini ise yanına yazarız. Negative form, olumsuz hal demektir. Eğer bu yapıyı olumsuz bir şekilde kullanacaksak şunlara dikkat etmeliyiz. Cümleye öncelikle bir özneyle başlarız. I, we, you, they, he, she, it. Bu yapılardan sonra had better yapısının yanına not ekleriz. Böylece bunu olumsuz yapmış oluruz. Eğer kısa haliyle yazacaksak D harfinden sonra better yazar, daha sonra not yazarız. Bunlardan sonra fiilin birinci hali kullanılır. Örnekleri inceleyelim. I had better not eat any more hamburger. Daha fazla hamburger yemezsem iyi olacak. Had better not ifadesi yapmasan iyi olur anlamına gelir. Öznelerden sonra had better yazar, yanına da not ekleriz. Bir sonraki örneğe bakalım. You had better not stay up late. You have an important exam tomorrow. Geç kalmasan iyi olur. Senin yarın önemli bir sınavın var. Had better not, yapmasan iyi olur anlamına gelir. We had better not drink more coke. Daha fazla kola içmesek iyi olur. Had better not, yapmasak iyi olur. Question form, soru hali demektir. Had better yapısını kullanarak soru soracaksak şu kurallara dikkat etmeliyiz. Cümleye öncelikle had ile başlarız. Ardından özneleri yazarız. Özneleri yazdıktan sonra better yapısını ekleriz. Daha sonra fiilin birinci halini kullanırız. Dikkat ederseniz bu sefer had better yapısını ikiye ayırdık. Ortalarında özneleri kullanıyoruz. Örnek cümlelere bakalım. Had I better take the plane? Uçağa binsem iyi olur mu? Had better soru haline dönüştüğünde yapsam iyi olur mu anlamı katar. Önce had yazarız, özneyi kullandıktan sonra better ifadesini yazarız. Had he better eat before he leave? Gitmeden önce yese iyi olur mu? Had better soru haline dönüştüğünde önce had yazarız, daha sonra özneyi yazdıktan sonra better ifadesini yanına ekleriz. Yapsa iyi olur mu anlamı katar. Bu yapının olumsuz soru halini de inceleyelim. Hadn't you better invite her to the party? Onu partiye davet etsen iyi olmaz mı? Yapsan iyi olmaz mı anlamı katar. Hadn't kullandıktan sonra özneyi yazar, better yapısını ise yanına ekleriz. Olumsuz bir başka örnek inceleyelim. Hadn't she better read the book? Kitap okusa iyi olmaz mı? Hadn't başta kullanılır, özneden sonra better yapısını ekleriz. Bu dersimizde must yapısını işleyeceğiz.
Must'ın kullanım alanları şunlardır. Zorunluluklardan, mecburiyetlerden bahsederken yapmamız gereken şeyler söz konusu olduğunda yapmalısın derken must kullanmalıyız. Örneğin yarın doktor randevunuz var. Randevuyu saat ona aldınız. Saat onda doktorda olmanız gerekiyor. Bu bir sorumluluktur ve yapmanız gerekiyor. Bu tarz durumlarda must kullanmalıyız. Must'ın bir de should yapısı gibi tavsiye anlamı vardır ama aradaki fark şudur. Must daha kuvvetli bir tavsiyede bulunur. Örneğin yarın sınavınız var, ders çalışmanız gerekiyor ama arkadaşlarınız ders çalışmıyor. Onlara ders çalışmalısın demek için must kullanmalısınız. Çünkü yarın sınavları var ve şu an ders çalışmaları gerekiyor. Yani should'a göre daha kuvvetli bir tavsiyeden bahsederken must kullanmalısınız. Must yapısının cümle yapısını inceleyelim. Positive form, olumlu hal demektir. Eğer must yapısını kullanarak olumlu cümle oluşturacaksak şu kurallara dikkat etmeliyiz. Cümleye öncelikle bir özneyle başlarız. I, we, you, they, he, she, it. Özneden sonra must yapısının kendisini yazarız. Gördüğünüz gibi hiçbir özneye göre hiçbir değişiklik göstermez. Yani bütün öznelerde must olarak aynı şekliyle kullanabiliriz. Must yapısından sonra ise fiilin birinci hali kullanılır. Örnek cümleleri inceleyelim. Zeynep must drink milk. Zeynep süt içmeli. Must yapmalı anlamı katar. Gerekliliklerden, kuvvetli bir tavsiyeden bahsederken kullanırız. Zeynep'in küçük olduğunu farz edelim. Kemik gelişimi için süt oldukça faydalıdır. O yüzden bu cümleyi kurarken daha kuvvetli bir tavsiyede bulunmamız gerekiyor. O zaman must kullanmalıyız. Bir sonraki örneği inceleyelim. Ahmet must do his homework. Ahmet ödevini yapmalı. Must, kuvvetli bir tavsiyeden bahsederken ya da zorunda olduğumuz durumlardan bahsederken kullandığımız bir yapıdır. Kendinden sonra fiilin birinci hali kullanılır. Everybody must fasten their seat belts. Herkes emniyet kemerini takmalı. Yapmak zorundalar. Bu yüzden must kullanmalıyız. We must cook healthy foods. Biz sağlıklı yiyecekler pişirmeliyiz. Must, yapmamız gerekir. You must be silent at the library. Sen kütüphanede sessiz olmak zorundasın. Must, zorunluluk, gereklilik bildirir. You must stop when you see the red light. Kırmızı ışığı gördüğünde durmalısın. Durmak zorundasın. Negative form, olumsuz hal demektir. Must'ı olumsuz bir halde kullanacaksak şu kurallara dikkat etmeliyiz. Must olumsuz halde mustn't olarak kullanılır. Eğer bunu uzun halde yazacaksak must not olarak kullanırız. Ama genellikle kısa halde göreceksiniz. Kısa kullanımı daha yaygındır.
Mustn't'ın kullanım alanları şunlardır. Mustn't yapısı yasaklardan, kurallardan bahsederken kullanılır. Ve ayrıca çok kuvvetli bir şekilde negatif bir tavsiyede bulunacaksanız yine mustn't yapısını kullanabilirsiniz. Cümle yapısını inceleyelim. Cümleye bir özneyle başlarız. I, you, we, they, he, she, it. Öznelerden sonra mustn't kullanırız. Bütün öznelerde aynı halde kullanılır. Daha sonra fiilin birinci halini ekleriz. Örnek cümleleri inceleyelim. He mustn't sleep during the class. O derste uyumamalı. Çok kuvvetli negatif bir tavsiyede bulunduğumuz için mustn't yapısını kullanmalıyız. Bir sonraki örneğe bakalım. You mustn't smoke. Sen sigara içmemelisin. Mustn't, yapmamalısın anlamına gelir. Bir sonraki örneğe bakalım. Children mustn't talk to strangers. Çocuklar yabancılarla konuşmamalıdır. Mustn't, çok kuvvetli negatif bir tavsiyede bulunurken ve yasaklardan bahsederken kullanırız. Mustn't'tan sonra fiilin birinci hali kullanılır. Question form, soru hali demektir. Must yapısını kullanarak soru soracaksak eğer, zorunda mıyım, yapmalı mıyım diye soracaksak şunlara dikkat etmeliyiz. Cümleye bu sefer must ile başlarız. Ardından özneleri yazarız. Özneleri yazdıktan sonra fiilin birinci halini kullanırız. Örnek cümleleri inceleyelim. Must she take these medications? O bu ilaçları kullanmalı mı? Bu bir soru olduğu için cümleye must ile başladık. Eğer cevap vereceksek olumlu cevapta yes, she must. Olumsuz cevapta ise no, she mustn't demeliyiz. Bir başka örnek inceleyelim. Must I study with Tom? Ben Tom'la çalışmak zorunda mıyım? Bu bir soru cümlesi olduğu için must ile başlarız. Eğer olumlu cevap vereceksek yes, you must. Evet, zorundasın. Olumsuz cevapta ise no, you mustn't. Hayır, çalışmak zorunda değilsin.